Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Bugün de sizlere mutlu görüntüler, yepyeni paylaşımlar sunacağım. Paylaşımlarım Emanet dizisinin çifte kumruları Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan olacak. İki başarılı isim mükemmel oyunculuklarıyla sosyal medyada gündem oldu. Hayranları tarafından sevilip izlenilen çiftlerin güzel karelerini sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.